Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şırınga challenge yapıyoruz. Bil içinde ne var? Bil ve oyunu kazan. Şimdi arkadaşlar videonun sonunda bir sürprizim var. Hepsini izleyin. Hemen geçirtmeyin. Hadi başlayalım. Bu arada e, annemin koy söyleyeyim. E, üç malzeme varmış bir tanesinin içinde. üç tane varmış. Hadi başlayalım. Şöyle kaşığımı çıkarttım. Kabım da var. Ben öncelikle bu sudan başlamayacağım. Bunun ne olduğunu tahmin ettim. Bu bence slime jelidir. O zaman bakayım doğru bilmişim mi? Evet arkadaşlar, annem evet diyor ve döktüm. Çok güzel. Ama çok güzel. Bakın birazcık daha kalmış içinde. Evet. Sıra bu hmm, galiba üç malzemeli gibi görünüyor. Bakın. Su var. Şey var. Tamam. Bu bu üç malzemeli diyorum. Kalan. Evet. Doğru bilmişim. Ah. O neydi arkadaş? Bu da boraks. Hepimizin bildiği. Öncelikle bunu karıştırmam lazım. Biraz karıştıralım. Bu çok küçük tıraş köpüksüz bir slime oldu. Ama bir şey olmaz. Şimdi boraksımı döküyorum. Biraz damla damla dökelim. Tam bu kadar yeter zaten. Oldu bile. Yani. Aa, video başı kalbini atmayı unuttum. Evet, şunu düzeltelim çünkü kameraya vurdum. Bir daha boraks. Biz bunu yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, yaptım slime'ı. Kabımız tertemiz oldu. Evet, bir de bu kadar azıcık kaldı. Bu da. Şimdi arkadaşlar sürprizimi göstereceğim. Bir de çok güzel oldu böyle. Çatır diyor. Önce size biraz sesini dinletelim. Evet. Şimdi göstereceğim sürprizimi. Slime'ımızı şöyle tam öne getirelim. Evet, hazır mısınız? Tata Simcok. Evet, sıkıyoruz. Evet, sıktık, yeter. <gasps> Her taraf parıldıyor. Görüyor musun? Bilmiyorum ama çok güzel. Oh. Mis gibi de kokuyor. Şöyle şuradaki simleri de alalım.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu biraz parıldadı sanki. Ay. Ay. Sanki biraz parıldadı gibi. Ama birazcık da kopuyor. Açarken. Bakın. Birazcık daha sık. Her taraf sim oluyor. Şu rengi bakın. Siyahımsı bir renk şöyle. Ama siyah değil. Böyle kahverengi. Şöyle bakın, simler hep böyle. Alıyorum simleri masadan. Evet şöyle. Evet şöyle. Simler parıldıyor, ne güzel. Evet, şimdi bunun sesini dinleteceğim size. Son kez. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Bu arada sizin canınız sıkıldıysa e, yorumlar kapalı biliyorsunuz. E, like atarsanız beğendim derim. E, dislike atarsanız beğenmedi derim. Evet. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar çok güzel, bırakamıyorum. Hoşçakalın. Video sonu kalbi. Huu. Mutlu kalın. Çocuk kalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.